Bu videomuzda baş ağrınız için yapabileceğiniz kolay ve etkili egzersizlerden bahsedeceğim. Baş ağrısı, baş, boyun ve çevre kaslarda oluşan tetik noktalar, kas kısalıkları ve postür problemlerinden kaynaklanabilir. Bizim şu anda bahsettiğimiz baş ağrısı boyun kaslarına bağlı baş ağrısıdır. Boyun bölgesindeki, yani servikojenik baş ağrısından bahsediyoruz. Germe hareketini göstereceğiz. Havlu ile yapacağız bu hareketi. Bir elimiz havlunun diğer ucunda, sola doğru çekiyoruz. on saniye tutmaya çalışacağız. Aynı şekilde elimizi yer değiştirip diğer elimizle bu tarafa doğru çekiyoruz ve burada da on saniye tutmaya çalışacağız. Omzumuza doğru götürerek elimizle de destekleyerek kendimize doğru sağ tarafa doğru çekeceğiz. Diğer tarafa da bu hareketi yapabiliriz. Her iki yöne beş tekrarlı yapabilirsiniz. on saniye tutacaksınız. Ağrınız olursa ağrı sınırında, yani çok zorlamadan yapabilirsiniz.